Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu.
Sonra çok mutlu olacaklar sen konuştuğun için.
Evet.
Melike öğretmen de merak ediyor.
Melike öğretmen bayılır.
Nereye gideceksiniz? Ne güzelmiş ya.
Nereye gideceğiz babacığım?
Nereye? Olabilir. Ya da Seferihisar da olabilir.
Geldi.
Bineceğiz. Yok, ben binemem. O size göre, ben ya kırarsam onu. Ha, şurayı diyorsun.
Parkı diyor.
Biraz güneş ama.
Hadi parkımı göstereyim.
Gel bakayım.
Okulumu çok seviyorum.
Neler yapıyorsun?
Ben boyama yapıyorum. Okullarımda sahneleri gidiyorum. Belki 23 Nisan'da bir daha göstereyim.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Veteriner.
Ne?
Veteriner. Hayvanları iyileştirir.
Sen de mi hayvanları iyileştireceksin?
Kedi seviyorum. Onlara iğne yapacağım. Onlara bakacağım. Onlar her hayvan akıllı dururdu veterinerde. Veteriner köpekleri iyileştirir. Her hayvanı iyileştirir. Bir tek böcekleri iyileştiremez, değil mi anne? Resimler yapıyorum. Anneme hediye ediyorum bazılarını. Kedi çizmeyi, veteriner olmayı çok severim. Sevgi, iyilik, umut mücadelemizde biz de varız.
Bravo.
İyi ki varsın LÖSEV.
Hastalıkla ilk tanıştığımızda 14 aylıktı Aylin. İki kere yendi lösemiyi. Tüm bu süreç içerisinde hep bütün tedavimiz LÖSEV'de oldu. Burada başladık, burada devam ediyoruz hala. İnşallah bütün eğitim hayatını da LÖSEV'de şu anda sürdürüyor ve devam ettirecek. Bütün şehitlere öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Üstün Hoca bizimle konuştuğunda bunun için Aylin'le ilgili hem çok gururlandık hem çok duygulandık. Ve hani bütün masrafların her şeyinin LÖSEV tarafından karşılanacağı eğitim hayatı ile ilgili. Bu bizi tabii ki bir taraftan çok burarken bir taraftan da çok gururlandırdı açıkçası. Tedavimizi tamamladıktan sonra zaten doktorlarımızla birlikte Aylin burada eğitim almaya başladı. Bizim için hem çok zor hem çok duygusal bir süreçti açıkçası. Şu an iyi, hani çok şükür. Eğitimine devam ediyor. Bir taraftan kontrollerine de tabii ki devam ediyor. Böyle ilerliyoruz. Bu yıl başladı zaten kreşte, şimdi birinci yılını tamamladı. Bundan sonrasında da burada devam edecek. Zaten kreş, anaokulu, ortaokul, ilkokul hepsi bütün lise hayatı boyunca burada öğrenim görecek inşallah. Öyle devam ediyor şu anda da. Biz ilk tanıyı aslında farklı bir hastanede aldık ama fiziki koşullarından çok sıkıntı yaşadığımız için ve biz Ankara'da doğup büyüyüp Ankara'da yaşıyor olmamıza rağmen bizim de bir eksikliğimiz. LÖSEV'i biliyorduk ama tabii ki bu kadar işin içinde değildik. Birçok kişi bize LÖSEV'i önerince, Lösante Hastanesi'ni bu konuda %96 başarılı olduklarını önerince biz buraya gelip konuştuk ve Aylin'i hemen buraya aldırdık hastaneye. Tamamen ücretsiz bir tedavi oluyorsunuz burada. Hani yediğiniz yemeklerden giydiğiniz kıyafetlere kadar her şeyi hastane sağlıyor sizin için. İlaçlardan vesaireden, hani gerçekten böyle bir yerin varlığından biz de maalesef başımıza gelince haberdar olduk. Ve ben bunun sonrasında etrafımdaki herkese de LÖSEV'i anlatıyorum, Lösante'yi anlatıyorum, hani koşullarından bahsediyorum. Aslında tedavi süreci kesinlikle zaten hani doktorlara tamamen teslim ettik kendimizi. Ama onun dışında psikolojik olarak da hem annelere hem çocuklara çok büyük destek sağlıyorlar. İnsanlar gerçekten LÖSEV'in var olduğunu bilsin, yaptıkları bağışların gerçekten doğru yerlere ulaştığını bilsin, gönülleri rahat bir şekilde, gözleri kapalı bir şekilde bağışlarını, yardımlarını LÖSEV'e yapabilirler. Biz tanışmıştık o süreç içinde şehidimizin ailesiyle buraya geldiklerinde. Ankara'da olurlarsa tabii ki ne zaman isterlerse onlarla görüşebiliriz, tekrardan karşılaşabiliriz. O zaman Aylin'i gördüklerinde tedavisi devam ediyordu. Şimdi sağlığına kavuştu. O şekilde görmek bizi de çok mutlu eder. Eminim onları da mutlu edecektir.
Bakın işte siz de yapabilirsiniz. Belki benim
Ben biraz zorlanabilirim ya. Ya.
Öğrettiler değil mi sana?
Tamam bir bu bize bak bakalım.
Beren öğrendi.
Büyüdüğünde yaparsın.
Büyüdüğünde.
Anne ben şuraya tırmanabilirim şuradaki kaydırağa. Ama
Yavaş yavaş.